Yapmam lazım, etmem lazım falan filan. Tabii ki. Hayırlısı bakalım. Hoppa! <laughs> Taylan ne haber?
Merhaba abi. İyi abi vallahi.
Hoş geldin, ne var yok?
Nasılsın?
Keyifler iyidir, sağ ol. Tam tatil modundasın bu arada.
İyi çok. Abi mecbur. Çok sıcak burası, bu yanıyor ya.
<laughs> Ya ben içeride oluşum alışık değilim ama sen dışarıdan gece biraz tercih. Soğuk bir şey. Kola var, içer misin?
Teşekkür ederim abi. Çok kalmayayım.
<laughs> Hemen göndereceğim seni, hemen göndereceğim.
Arkadaşım bekliyor gene.
O zaman yayındayım bu arada, bilgin olsun. Zaten biliyorsun muhtemelen. Ben senin ürününü hazırladım bu arada. Nereye koydum ürünü? Bir dur bakalım. Vallahi hazırladım az önce. Dur. 30 saniye bekle. Çok çok özür dilerim. Hemen göndereceğim seni. Çocuk! Keyifler nasıl?
Korkuyor mu abi yabancılardan?
Ha, yok korkmaz. Ama bir seni koklayacak. Önce bir elini koklatırsan şöyle. Peki bakalım dostlar.
İğrendi.
Yok, çekinmiştir sadece.
Abi acil bir klima. Sana helal olsun vallahi.
Bu üçüncü tişörtüm bu arada.
Evet.
Bu üçüncü tişört. Ama böyle daha iyi. Zayıflıyoruz yani. Terleme işe yarıyor mu?
Su atıyorsun.
Ha?
Ya su atıyor.
Su atıyorsun. Ama yağ atmıyoruz o zaman.
Yağ atamazsın abi maalesef.
Aha ya gözüm önünde var ya.
Aa, ben de görmedim.
Cihaz okey. Detaylarını zaten telefonda izlerim. Sen sadece şöyle açacaksın güzel güzel. Normalde PSP kimseye vermem. Chatten bir sürü arkadaş sormuştu. Asla vermem. Bilgin olsun. Evet dostlar. Üzgünüm. <laughs> Yani üzgünüm. Hemen şuradan açıyorsun güzelce. Kullanmasını biliyorsun değil mi?
Hiç kullanmadım hayatımda.
Hiç hadi ya.
Ama PlayStation 3'ün aynı arayüzü.
Şu menüye geliyorsun. Aynı. Şu menüye geliyorsun. Bir çarpıya tıklıyorsun. Çarpıya tıkladıktan sonra biraz yükleyecek. Bir o aynı.
Memory stick'ten.
Bir de sana orijinal adaptör veririm. Bu da orijinal adaptör. Şarj edeceksin.
Şarjı uzun süre gidiyor mu abi?
İlk defa sen deneyeceksin. Pil bulmakta çok zorlandım. Biraz bekleyelim. Şuradan abi istemediği kadar zaten yüklüyor.
Oo.
Yani dene dene bitmez zaten.
PES var mı?
İlla ki. Aynen. Bir o yoksa şimdi var ya. Dur bakayım bir dakika. Eyvah. Tamam. Hadi yavrum. Onun için şimdi şey yapmayalım. Göndermeyelim. <laughs>
Altlardadır.
Oh be, tamam çok şükür.
Ha, kurtulduk.
Tamam okey. Ondan sonra basıyorsun zaten yol vermemişsin. Anlaştık mı?
Nasıl kapanıyor?
Açıyorsun. Yine aynı yerden kapatıyorsun.
He.
Kapatıyorsun. Arkasında CD-ROM şeyi var zaten. Burada da UMD takarsan onunla istediğin zaman oynarsın. Her şey okeydir.
UMD dedi.
UMD şeyler var. Diskler var ya.
He.
Onlar.
Bilmiyorum onları.
İhtiyacı olmaz zaten.
Abi çok teşekkür ederim ya vallahi.
Rica ederim, sıkıntı yok.
Büyük krallık yaptın.
Yok canım estağfurullah, sıkıntı yok.
PSP. 2024'te bunu bulmak kolay değil yani, o yüzden.
Ha. Var var bize var. Vallahi normalde satmıyorum ama dediğim gibi. Bunlar sen poşet vereyim sana. Şöyle poşet versem olur mu? Ayıp olur mu? Tamam yapıştır.
Yo, niye olsun?
Çok heyecanlıyım şimdi.
Bir şey olursa şey yaparız, haberleşiriz. Anlaştık mı?
PlayStation 3 çok iyi abi. Kullanıyorum arada.
Tamam, güzel. Ha.
Onda bir sıkıntı yok. Bazı oyunları açmıyor. Onu da artık çok şikayet etmedim çünkü yılların cihazı.
Bazı oyunlar cihazı ekstra yorabilir de zaten. Çalışmayabilir.
Evet.
Ama varsa bir kolda problem var demiştin galiba.
Onu hallettim ben bir şekilde.
Hallettin mi? Tamam.
Ama mesela FIFA 14'e girmeye çalıştım galiba. Bayağı uğraştım.
Hı.
Yapamadım. Diğer oyunlarla devam ettim.
Hı.
Sıkıntı yok. Bir tek onu açamadım galiba. Cihazda sorun yok.
Sorunsuz. Güzel güzel. Satacağın zaman ben sözünü alırım. Eğer satacaksan ben alacağım. Yani kimseye verme. Zaten kimseye vermiyorum.
Hı hı.
Onu satacağın zaman ticaretimiz devam etsin. Anlaştık? Ben geri alırım.
Yayındayız değil mi şu an?
Yayında olduğunu söylemedim mi? Dostlar yayındayız. <laughs> Onu yapmam lazım normalde.
Şey değişmiş ya. O evet.
Ne o? Setup'ı komple değiştirdim. Şuraya oyun setup'ı falan kurduk zaten. Şuradan kart ödeyeceksin değil mi? Kart.
Vallahi
Kart nakit hangisi istersen fark etmez. Kart da ver, kart ver. Kart ver. Dostlar PSP bu arada. Satım fiyatı söylemenin sorun var mı? Yok, sorun yok senin için.
sorun var. Şimdi burada ne kadar ödeyeceğim ben ona göre var.
<laughs> Ha, 2,5 ödeyeceksin.
Tamam.
Tamam, okey. 2,5. <laughs> Yani ona göre var. <laughs> Evet, 2,5. Alayım. Canımsın. Zaten bizim limit 2,5. Yani 2.600 desem çekemeyeceğim. Yakında yolculuk var mı?
Var abi. Yarın sürpriz ama.
Hadi ya. Ha tabii, yok, hayatta paylaşmam öyle bir şey.
Yayının sesini kısarsan söylerim.
Hiç dur. <laughs> Çok ya neyse, ayıp olmasın arkadaşlar şimdi <laughs> sonra söylersin, boş ver.
Evet.
<laughs> Satışa tıkladık. Şifre tam görünmüyor zaten. Şifre görünmesin. Eyvallah. Ben de eğer dükkanla ilgili bir işlem yaparsam ben de bir şeyler düşünüyorum. Dur bakalım hayırlısı. Yavaş yavaş.
Geçen izledim yayınını.
Ha eyvallah, sağ olsun. Arada bir gelip selam veriyor.
Şey aylık 15.000 getirse ben gelmem falan filan.
<laughs> Vallahi sağ ol. Arada bir yayınlara uğruyorsun. Çok keyifli oluyor gerçekten.
Abi ana sayfama düşüyor.
Ha.
Aboneyim zaten ya. Oradan geliyorum hep. Evde olsun başka yerde.
KDV gider olarak kullanırsın bu arada.
Teşekkür ederim abi.
Orada güzel KDV çıkar. Kolay ister misin?
Teşekkür ederim ya. Çok sıcak ya zaten. Serinletmez.
Taylan bir daha sefer uzun bekliyorum. Anlaştık.
Tamam abi. Hep böyle ayaküstü oluyor ama.
Tamam. Ha biliyorum, farkındayım, boş ver. İşimizi gücümüzü hallediyoruz. Problem yok.
Abi ne biçim tüy döküyor.
Öyle fena değil.
Abo.
Bir fırçalamam lazım.
Tıraş ettirsene. Ben ettirdim. Müthiş rahatlar.
Yapılabilir aslında. Önce uyutuyorlar, sonra tıraş ediyorlar. Ama bir dengesini falan kaybediyor galiba, değil mi ondan sonra?
Narkozu çok verirse mala dönüyor. Ama az verirse bir iki saat düzeliyor.
Hmm. Ha.
Bizim geçen o kadar vermişler ki.
Ha.
Yani 1,5 gün yattı hayvanlar.
Alıyor.
Yani düzelemediler.
Ya bu ev hayvanı değil. Sokağa çıkıyor ya sürekli.
Evet.
Sokağa çıktığı için belki şey olabilir. Hani diğer kediler buna daha fazla zarar verebilir. Şimdi tüy olunca tırnak atsa da zaten işlemiyor. Ama diğer türlü belki etine falan takılır. Ama dediğini yaptıracağım. Eğer ev alırsam. Ev alırsam kesin yaptırırım zaten.
Tamam abi. Var mı isteğin benden?
Canın sağlığı. Teşekkür ederim tekrar. Görüşürüz.
Bu arada İzleyicilere buradan selamlar, çok muhatap olamadım.
Eyvallah dostlar. İşler güçler. Ondan sonra inşallah uzun bir süre. Bu Kick'te bu arada. Kick'te yayındayız. Bir yandan da.
Kedi tıraş edilmez, psikolojisi bozulur, öyle bir şey yok bu arada. Biri öyle bir şey yazmış.
Ha, okey. <laughs> Abi her soruya bir cevap var. Her şey konuşmaya bir cevap vardır. Burada soru yok. Okey de okey. YouTube burası zaten.
Hı hı.
Kick burası. Kick'te şu an böyleyiz. YouTube bu aralar hareketli. Videolar falan yüklüyorum. Biraz hareketli bu aralar.
Evet. Benim önüme düşüyor ya. Bunun diyalogları falan atıyorsun.
Ha. Güzel güzel, eyvallah. O çok güzel oldu ya. Bunu arkadaşlar çok çok önce söylemişlerdi bana.
Arap müşteriler. Arap mı nereli bilmiyorum da Allah kahretsin onları ya.
<laughs> Onlar bulunmaz zaten. O hırsızlık yapıldı gidildi. Bulunacağını da çok kolay sanmıyorum abi.
Bulunmaz da onlar zaten yanlış kendine yaptı. Sana değil. Ya şu oyunu niye çalıyorsun? Bu adamın zaten çok bir kazancı yok.
Evet.
Ahlaksız adam ya. Kadın.
Yani olmasa daha iyiydi ama abi her esnafın başına böyle şeyler geliyor zaten.
Aslında sen nasıl hissedemedin, ben ona şaşırdım. Sen aslında yılların esnafısın.
Abi aile olduğu için, aile olunca ben şey yapmadım. Hatta yayından arkadaşlar söylediler. Dediler ki abi istedi gitti ya dedim dostlar.
Evet.
Aile yani. Aile yapmaz falan dedim.
Evet evet.
Ama ufaklığın yapacağı hiç aklıma gelmezdi. Hani
Ufaklık ama aileden bağımsız yaptı sanki ya.
bilmiyorum ama annesinin arkasına geçti ya. Annesi şöyle bir şey yaptı. Sonra annesinin arkasına hiç çıkmadı. Annesi gördü sanki onu ya. Ve babası da sanki annesiyle haberleşip, çünkü aralarında ne konuştuğunu bilmiyorum. Annesi bir şey söyledi, babası onayladı. Babası ekstra sorular sorup ekstra onayladı. Bilmiyorum. Abi karma karışık şeydir.
Vizyonsuz aile ya. Şunu Türkiye'ye gelip şunu mu çalıyorsun ya?
<laughs> Enteresan.
Harbiden. Sen zaten ben izledim ya.
İnsan var, insan var.
Rica etsen de onu bedavaya bile verirsin ona. Öyle bir adamsın.
Vermem tabii de. <laughs> Ticari olarak vermem de.
Yani kırmazsın.
İndirim yapardım yani.
Evet.
İndirim yapardım belki. Verdiğim durumlar da vardır tabii ama herhalde vermezdim, bilmiyorum.
Abi valla sıcaktan burada pump oldum ya.
Tamam, kaçtan kaç görüşürüz. Kendine dikkat et.
Yok yani şey spor için iyi sıcak hava.
Görüşürüz tekrar. Biliyorum biliyorum. Sen ha evet.
Vücut sıcak ya. Hani
Spor yapmayan birisi için bu kadar terlemek iyi mi?
günlük su içiyorsan sıkıntı olmaz ama Beypazarı falan içmeni tavsiye ederim.
Soda. Okey.
Maden suyu.
Madem.
Soda başka bir şey.
<laughs> Öyle mi?
Aman. Abi görüşürüz.
<laughs> Tamam. Kendine iyi bak. Görüşürüz tekrar.
Tekrardan. Kolay gelsin.
Ayağına sağlık, görüşürüz.
Tatilden sonra geleceğim inşallah bir daha.
İnşallah bekliyorum. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Görüşürüz abi.
Sağ olsun. Saygılar, sağ olsun. Okidoki. Tamam. Beklediğimiz arkadaş da Tayland'ı sağ olsun. Tayland'da küçük bir alışveriş yaptık. PSP hazırlamıştım Tayland'a. Onu verdim. Normalde PSP satmam. Evet ama Taylan rica ettiği için Tayland'a bir tane PSP çıkarttım. Hazırladım. Onu Tayland'a verdik. 5 dakika işte NPC. Abi NPC. <laughs> Normal yani. Normal normal. Ya ben Tayland'la konuşunca heyecanlanıyorum vallahi. Bak her ne kadar yayında olsam bile abi Tayland'la konuşunca heyecanlanıyorum. Neyse sıkıntı yok ama burası gerçekten çok sıcak. Tamam, sıkıntı yok. Tekrar Taylan'a çok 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 teşekkür ederim. Sağ olsun var olsun ziyaret için. Arada bir chatten de uğrayıp zaten selam veriyor. Tekrar bu Tayland'da bizim yaptığımız 3. ticaret. 3 kere ticaret yaptık. İnşallah devam edeceğiz zaten.